Almanya'da seçimlerde çoğunluğu alabilmek için kaç oy gerekiyor? Biliyorsunuz, Almanya'da iki bin yirmi beşte yapılacak genel seçimler yaklaşıyor. Yeni seçim yasasına göre Bundestag'da toplam altı yüz otuz milletvekili olacak ve bir partinin tek başına çoğunluğu elde etmesi için en az üç yüz on altı sandalyeye sahip olması gerekiyor. Ancak bir partinin veya koalisyonun hükümet kurabilmesi için gereken oy sayısı seçim sonuçlarına ve parlamentoya giren parti sayısına bağlı. Bunu bir örnekle anlatmak istiyorum. Örneğin iki bin on üç seçimlerinde C D U-C S U ittifakı oyların yüzde kırk beş nokta birini aldı ve mutlak çoğunluğa sadece beş sandalye ile ulaşamadı. Bu durum F D P ve A F D partilerinin yüzde beş barajını aşamaması nedeniyle mümkün oldu. Ve bu seçimde, yani iki bin yirmi beşte yapılacak olan seçimlerde C D U, C S U, A F D, S P D ve Yeşillerin parlamentoya girmesi bekleniyor. Ayrıca F D P, Sol Parti, Sahra Wagenknecht İttifakı ve Bağımsız Seçmenler gibi partilerin de yüzde beş barajını aşarak meclise girme ihtimalleri var. Bu da şu demektir, parlamentoya giren parti sayısı arttıkça tek bir partinin çoğunluğu elde etmesi zorlaşır ve koalisyon hükümetleri daha olası hale geliyor.